Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İş yerime geldim çoktan. Çoğu işimi hallettim. Erken sekizde buradaydım arkadaşlar. Kimse yok, patronlarım da yok. Sadece tek başıma bugün ben varım çünkü balkon tarafında ustalar var. Ustalar işlerini yapıyor arkadaşlar. O mermerlerin dün silme işlemi deniliyor. Onu yaptılar. Tozlu, bugün ıslak ıslak bir şeyler yapıyorlar. Hiç anlamıyorum. Soruyorum, öğreniyorum ama birazcık topladım dedim. Ustalara birer kahve yapayım. Makinede, bu makine de pek güzel. Ayarlıyorsunuz. Ben birçok makineyi kullandım ama bu tip kullanmamıştım. Her türlü kahve çeşidi var. Fincan ölçeğini ayarlıyorsunuz. İşte ne içmek istediğinizi ayarlıyorsunuz. Mis gibi. Ondan sonra makine kendi yapıyor. Ben bir çocuklara verip geleyim kahvelerini. Sonra kendime yapacağım. Birazcık beş dakika dinleneyim arkadaşlar. Telaş da ediyorum. Pazartesi günü açılacak. Her şey böyle düzenli olsun istiyorum. Bakalım. Biraz sonra zaten gezeriz beraber. Şunları verip geleyim ben. Ustalarımız kahvelerini içtiler. Ben de içtim. Biraz soluklandım. Bir dışarıya çıkalım. Ne yaptılar? Koydular ustalar, bir bakalım arkadaşlar. Kolay gelsin. Karşı manzaramızda arkadaşlar bakın ne kadar güzel. Bu tarafta şöyle görüyorsunuz bakın alabildiğine ova arkadaşlar, yemyeşil. Ek, ekin tarlaları hepsi bakın karşıda evler var. Mis gibi tertemiz hava. İnşallah şu balkonun işi de bugün biter de pazartesi her yer hazır olur arkadaşlarım.
İçeriye girdim de o kadar düzenledik her yeri. Tabii balkonun masaları buraya atılınca, bütün masalar içeride olunca her yer tekrar dağıldı. Ama sadece masa kalabalıklığımız var. Burası kalktığı zaman düzenli olacak. Reyonlarımızı şöyle göstereyim size. Şunları düzenledik bakın. Şuraları hep tatlılarımız gelecek. İşte pastalarımız, tatlılarımız. Pazartesi günü start artık Allah'ın izniyle başlanacak. Karşı reyonlarımız bu şekilde bakın. Çok güzel. Allah'ın izniyle pazartesi gün başlarız. Şurası da bakın tatlılarımızı yapacağımız mutfağımız tertemiz, her şey sıfır. Mis gibi pırıl pırıl her yer arkadaşlar. Böyle kazanlarımız, fırınlarımız. Bu şekilde bakın ocaklar. Her şey o kadar pırıl pırıl ki. Sadece balkonumuzun işi kaldı arkadaşlar. Çok güzel. Şu kalabalıklığı göstereyim size ama şurası pazartesi günü mis gibi olacak. Çünkü ortada stand bir masamız olacak. Bütün o fazla masalar balkona. Şuradaki sandalyeler de dışarının sandalyeleri. Hepsi hazır, tertemiz. Şöyle bakın. Dolaplarının rengine bayıldım arkadaşlar. Mesela bana deseler ki işte yeşil renk bir tezgah. Burada mavi gibi görünüyor şu an size ama mavi renk değil şu an bu renk arkadaşlar. Çok güzel bir renk. Evet, ışıktan mavi görünüyor şu an. Ama mavi değil. Böyle bakın, harika. Ne yeşili diye geçiyor bilmiyorum ama çok güzel bir renk. Şuradan bir nebze daha iyi çıkıyor. Burası da böyle kasa bölümümüz. Dediğim gibi pırıl pırıl. Burası da böyle patronlarımızın odası. Onları da hazırladık. Ya bayağı kolayladık. Benim kahve fincanım da kalmış masada, alayım bari. <laughs> Gideyim de ondan sonra şu masalarımı da bir düzenleyeyim. Ki düzenleyemem de. Ustalar dediğim gibi işi bitirmeyince, şunlar hep ustaların eşyaları, aletler. Bir inanılmaz toz gördünüz biraz önce. İnanılmaz toz dışarı, sürekli kapıyı kapatıyorum. Akşamleyine biter ama Allah'ın izniyle. Neyse bakalım, geçeyim de.
İçeri dışarı bir gidiyorum bir geliyorum, fazla da iş yapamıyorum arkadaşlar. O ön olmayınca güya bugün bitecekti. Usta diyor ki bugün bitmez, yarına diyor kalır yani. Bugün kesin bitiyordu. Öyle diyordu. Şimdi de bitmez diyor. Geldim ben de birazcık gene bir dolanıyorum. İşime gücüme bakıyorum. Dedim bir kahve yapayım. Biliyorsunuz artık benim sade kahvesiz olmuyor gün içinde. Koydum makineyi bir çalışsın. İş yerimin olduğu yeri gördünüz değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Bir tarafı çam, bir tarafı böyle tarlalar, ekin tarlaları pek güzel. Hele havası mis gibi. Çok güzel. Bizim evin oradan da alışıksınız, çamların içinde. <laughs> Burası da oluyor çok şükür. Valla zamanla alışacağız inşallah. Bugün dediğim gibi pek bir şey böyle yapacak bir şey yok. Ustaları bekliyorum işte. Ustalar işini bitirirse bir balkonun işi kaldı. Masalarımızı falan düzenleme. Onun dışında bir işimiz yok artık çok şükür. Bir de gürültü o kadar fazla ki duyuyorsunuzdur. Benim konuşmamı bile e, zor anlıyorsunuzdur. Çünkü o makinenin sesi inanılmaz yüksek bir ses. Çok gürültülü. Bir an önce bitirseler de <laughs> ben de işime baksam. İyi çocuklar ama ve güzel iş yapıyorlar arkadaşlar. Böyle tertemiz o mermerler inşallah bittiğinde pırıl pırıl olacak. Gerçi tozu da gördünüz, çok tozlu. Battı her yer. <laughs> Kahvemi de bir pişireyim de. Birazcık mola. Biraz önceki gibi. Biraz iş, biraz çay, biraz <laughs> mola. Hmm, kokusu mis gibi. Kahve olmadan olmuyor arkadaşlar. İşte kahvemiz. Şu kahvemi bir içeyim arkadaşlar, mis gibi. Gelirim yine yanınıza.
Evime geldim şükür arkadaşlarım. Oh. Temizlik bezi nereden düşmüş öyle ki? Rüzgar mı oldu acaba ben yokken? Vallahi şu taşlar şöyle kaldı arkadaşlar ya. Direkt biraz bahçeyi gezeyim diye karşıdan geldim de şu saksıları buraya almıştım. Çiçek tohumu ekmiştim. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Daha hiç çıktığı yok. Üzerlerini açtım ben bunu, güneş çok güzel artık diye. Çıkar mı bilmem. Vallahi hava güzel olursa bir gün işten gelince kızartma yapacağım arkadaşlar şurada. Çok canım kızartma çekiyor. Böyle bol yoğurtlu filan. Odunlarımız da şöyle kaldı şurada. Öbürküler yukarıda biliyorsunuz. Bunlar bölünecek olan odunlarımız. Bunları da böleriz. Herhalde artık çok diyorum yanmaz aşırı. Kalan giden yakılır. Ondan sonra kış diyorum herhalde olmaz artık. Komşunun bahçesi. Şu ağaç fındık ağacı arkadaşlar. Bakın şu yaprakları bayağı sevişti artık. Ben hatta burada hani mevsimine göre olduğu için bu fındık filan olmaz diye düşünüyordum. Şaşırmıştım ilk taşındığımızda. Bakın bu böyle fındık ağacı. Vallahi bakalım olacak mı yine. Son sıra biz geldik buraya taşındığımızda. İnşallah olur bu sene, bakalım. Şuradan çıkayım arkadaşlar da evime gireyim artık. Akşam oluyor neredeyse.
Düdüklünün havası o kadar çok ki hemen altını kapattım. Bazen acele olunca suya tutuyorum aslında. Suya da tutmadım. Havasını yavaş yavaş aldırayım arkadaşlar. Mercimek çorbası yaptım hemen bir yandan. Biraz biraz yemeklerim vardı. Bezelyemden var, makarnamdan var arkadaşlar. Patates yemeğim var, biraz kuru fasulyem var. Yani azıcık azıcık o kadar çok yemeğim kaldı ki. Bir de dedim sadece mercimek çorbası yapayım sıcacık. Onu koydum hemen. Blenderlayacağım onu. Havasını aldım arkadaşlar. Elimi yakmadan. Hemen blenderlayayım. Sıcacık. Bir yandan yemeklerin altını yakayım arkadaşlar. Hı. Sıcacık çorbamı da hazırlayayım. Bol limon, pul biber. Doğru sofraya arkadaşlar. Vallahi çok şükür. Hani çalışınca insan telaş yapıyor. Yemek yapabilir miyim, yetiştirebilir miyim? Ama oluyor vallahi. Evdeyken de aynı işi yapıyorsunuz. İşteyken gelince de aynı şeyi yapıyorsunuz. İş olmayınca dönüp dönüp aynı şeyleri yaptığınızın farkına varıyorsunuz. Vallahi şimdi de yapıyorum işlerimi, yetiştiriyorum da. Ha ne oluyor? Biraz akşama sarkıyor. Mesela çamaşır atmam akşama sarkıyor. Ee, toparlanacak şeyler bazıları akşama sarkıyor. Olsun. Sonuçta yapıyorum yani. Ustalar bitiremedi arkadaşlar bugün işlerini. Çünkü ince iş, gerçekten ben öyle olduğunu bilmiyordum işin açıkçası. Çok güzel temiz işte yapıyorlar. Yarın da son yapacaklar. Akşamleyin biter abla dediler. Allah'ın izniyle yarın da orayı bitirdiler mi? Yarın yine ben işe. Ondan sonra mis gibi pazartesi günü Allah nasip ederse işe başlanır satışlarımız artık. Bence arkadaşlar kalan hiçbir yemeği telef etmeyelim. Telef demek müsrif etmeyelim. Çöpe atmayalım. Çünkü gerçekten çok bunları bulamayanlar var. Onun için diyorum ya, bir lokma yiyeceğimizi gerçekten çöpe atmayalım. Mesela bu bir gün önceden pişti. Yok iki gün önceden pişti demeyelim. Gerçekten ben şahsen öyle yapmıyorum. Isıtıyorum o yemeği. Yanına taze yemek yapacaksam da onu da koyuyorum. Onu da ama bir iki tabak koyuyorum ki yensin önceden diye.
Gerçekten iyi değil yani müsrifçilik. Evet, yemeklerimiz de ısınıyor. Öbür yemeklerimi de çıkarttım mı? Öbürküleri de çıkartayım. Birazcık bundan var. Bunu da ısıtayım. Çok şükür ya Allah'ım. Bugün de sağlıklı saatli akşamımızı ettik. Çalıştım geldim çok şükür. Yemeklerimi hazırladım. E daha ne olsun? Binlerce kez şükür. Bugün de videomuzun kapanışını bu şekilde yapalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.